Buyursunlar.
Yani sen kulübü mü kapattın?
Yani yaptık öyle şeyler be. Ne başım. Ya dedim şöyle güzel baş başa bir yemek yiyelim. O yüzden de aman dükkan bizim değil mi? Kapattım dükkanı. <laughs>
Hayret, pek naziksin.
Her zaman. Ben her zaman öyleyim sana karşı. Ne boşum. Bundan önce böyleydi. Bundan sonra da daima böyle olacak.
Hadi bakalım.
Nebahat bugünün özelliği ne biliyor musun? Bundan sonraki hayatımızın ilk günü olacak. Yani kötü olan her şeyi biz eskide bıraktık artık. Ne boşum. Yeni bir güne başlayacağız ve o bizim ilk günümüz olacak. Yepyeni bir hayata başlıyoruz ya.
Umarım Akif.
Ya öyle olacak tabii. Yani tabii biraz sana da iş düşüyor. Bundan sonra ne Suzan'ın ne de başkalarının sözlerini ne olur ciddiye almaya. Artık kapatalım şu kapımızı. Kapatalım ya. Biz birlikte mutluyuz. Aa, ne boşçuğum.
Müsaade ederlerse mutlu olacağız.
Hadi buyur.
Aa. <laughs> Ha, adını an böyle karşına çıksın. Alaaddin'in cini gibi.
Ya tamam ama şey yapma. Ha bilmiyorlardı ki böyle bir organizasyon olduğunu. Şimdi Ahmet kudum kudum kuduruyordur. Ne olduğunu soruyordur. Meraklı. Sen Allah aşkına bak onlara takılma ya. Rica ediyorum ya. Buranın patronu kim? Biziz. Büyük ortak kim? Biziz. O yüzden biz ne dersek o olur canım benim.
Aa. Ay Akif. <laughs> Ay inanmıyorum sana ya Kemal'cim. Pek bir romantik. <laughs>
Sevdim.
Ha.
Romantik baş başa bir gece geçireceklermiş. Onun için müşteri almıyorlarmış. Gerçekten inanamıyorum. Adam ne kadar hızlı ya. Siz daha yeni boşanmamış mıydınız?
Akif bu. Bugün Nebati kovalar, sonra yarın onu aldatır. Ertesi gün başka birini kovalar, sonra onu da aldatır. Yani her zaman yaptığı işler.
En sevdiğin şarkıydı. Dans edelim mi?
Neyse. Madem müşteri yok bu akşam, bizim de işimiz olmaz, değil mi? Ne dersin? Çıkalım mı? Bırakalım baş başa ne yaparlarsa yapsınlar.
Sen iyi misin? Yani bir bozulmuş gibisin de.
Yok canım. Hiç de bile. Niye bozulayım ki? Yani ben şeye sinir oluyorum. Bu kadar zaman ben bu adama nasıl inandım? Hala daha kendime şaşırıyorum ve kızıyorum. Başka bir şey yok, bu kadar.
Emin misin? Belki de bu kadar çabuk unutulmuş olmaya bozulmuş olabilirsin.
Akif'ten bahsediyoruz Ahmetciğim. O dakikasında yön değiştirir ve anında herkesi satar. Sen de gayet iyi tanıyorsun.
Doğru esasında. Hadi gidelim o zaman.
Tamam. Ben paltomla çantamı alayım, dışarıda buluşalım.
Tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.